Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi geçtiğimiz günlerde bir video çekmiştim ve bu videodan sonra evet eleştirenler oldu ki elbet olacak. Ancak şu konuda yanlış anlaşılanlar var. Dostlar öncelikle bu altcoin rallisi kapıda son uyarı. Aynı şekilde bu videoyu da tekrar altını çizerek söylüyorum. Henüz Bitcoin'de daha yeni yeni dönüş onayı alıyoruz ve ben Bitcoin ve Ethereum adına dönüş yapabileceğimiz bölgelerden reverse, hatta genel H T F'de de ben zaten short işlem verenlerden biriydim dostlar. A I'dan yedi buçuk R ki yüzde yüz maldaydım biliyorsunuz ki son canlı yayında ve son videoda söyledim. Akabinde kasamız şu an toplamda on yedi R, yani yüzde on yedisi kasamızın büyümüş durumda. yüzde yirmiye yakın nakit oluştu elimde. Ben de yeniden bu coinleri, yani oluşan karı spot tarafına aktararak terste olduğum coinler aldım. Bilginiz olsun dostlar. Bu işlemler nelerdi? A I Scalp Short bilmiş olduğunuz gibi yedi buçuk R civarında tertemiz bir karımız söz konusu. Harici olarak bir de Ethereum shortumuz vardı. Bir de biliyorsunuz ki Ethereum'dan shortumuz vardı aynı şekilde. Ethereum shortumuz da üst bölgelerde ki bu baya baya yukarıda kaldı dostlar bu şekilde. yüzde bin yüz civarlarına kadar ulaşmış durumda. Bir de biliyorsunuz ki Pepe'den bir short pozisyonumuz vardı aynı şekilde. Bu shortlardan aldığım son üç işlemdeki on yedi R'ı tekrar mala soktum. Şimdi dostlar gelelim bu videoda bahsettiğim grafiğe ve Ethereum'un tekrar nokta analiz olarak ilk reverse long kısmına. Biz buralardan reverse long olarak pozisyon alabileceğimizi sizlere de paylaştım. Public olarak Twitter tarafında da paylaştım. Görmeyenler için Telegram grubunda da attım. Bu gruba katılmak için açıklama kısmında Telegram linki bulunmakta. Normal grupta zaten şeffaf olarak paylaşmaktayım. En basitinden Bitcoin range altı fake out geri dönüşüne retestine long takip edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi fırsat çok güzel de verdi. Dün gece itibariyle yüzde dört civarı yükseliş, bu da yirmi x'te yüzde seksen civarında net bir kar yapar dostlar. Ve ondan önce de bu tarz biliyorsunuz ki Twitter update'lerimiz söz konusu zaten. A I, Ethereum ve son videoda çektiğim A I aynı şekilde pozumuz. Henüz T P iki gelmişken ben sizlere bu stratejiyi uyguladığım net bir şekilde videoyu anlatıyorum ve A I işlemini orada da şeffaf bir şekilde gösteriyorum. Akabinde Pepe, Ethereum shortlarımızı neye göre aldığımız vesaire ve siz bu stratejiyi uyguladıysanız eğer zaten benimle birlikte bu hafta sadece kasanız on yedi R, yani yüzde on yedi büyümüş demektir. Değerlendiren herkese yeniden bereketli olsun. En basitinden sadece gönderdiğiniz eğitimler bu sonucu verdi. Kademeli kar alma uyguluyorum. yüz dolara iki yüz yedi dolar kar aldım. Pozisyonu yüzde yirmi beşi bile hala açık. Yani tertemiz karın karını almış takipçimiz. Ve bu eğitim serisi nasıl dostlar? Açıklama kısmında aldığım tüm işlemleri bu şekilde paylaştım. Entry, stop noktam, kar alma noktalarımla birlikte paylaştım. Bir trade grubu var burada. Bilginiz olsun. Ethereum işlemi de bu şekildeydi mesela. Burada A'dan Z'ye bir de soru analiz isteyebileceğiniz bir grup var. Mentor hocalar ve ben aynı şekilde trade grubunda ve soru analiz grubunda aldığımız işlemleri paylaşmaktayız ve harici olarak biliyorsunuz ki burada sorduğunuz sorulara ve analizlere yardımcı olmaktayız. Bilginiz olsun. Gruba katılmak istiyorsanız da yine açıklama kısmında Katılım formu da mevcut, bilginiz olsun dostlar. Harici olarak aldığım tüm spot işlemlerde grupta paylaşılmakta. Şimdi gelelim bu grafiğe tekrar. Bu grafikte zaman açısından ben bir barem, şu mavi baremi net bir şekilde grafikte de gösterdim. Anlattığım videoda da üstünden vurguladım. Ama birkaç arkadaşımız yanlış anlamış, sıkıntı yok. Hani ben bu videoyu çektim, direkt ertesi gün altcoin rallisi başlayacak. Aslında bir nevi olay öyle oldu dostlar. Şimdi hocam nasıl ya, ne diyorsun sen, ne saçmalıyorsun, altcoin'ler ezilirken neden bu şekilde konuşabiliyorsun diyen arkadaşlar oluyordur. Şimdi dostlar altcoin'ler düştü, fark ettiyseniz Bitcoin dün eksi yüzde yedi kapanış yaptı. Bitcoin günlükte eksi yedi düşmüşken hiçbir altcoin yüzde iki yüzde üç çok nadir geçmedi. Hatta hareket etmeyip yeşil yakanlar bile vardı. Neden? Buradaki birinci unsur artık şu dostlar, bilginiz olsun. Altcoin'lerde yeterli likiditeler fazlasıyla toplandı. Eğer bir rally olacaksa ne diyorum ben size her zaman? Hatta bu grafiği arkası dolu bir şekilde anlatayım. Her zaman dediğim bir iki bin yirmi Mart olayı var. Her zaman bir yüzde yirmi nakdiniz olsun. Olası bu tarz bir düşüşte tek haftada, halving haftasında yüzde altmış piyasa düşmüştü. Buralardan aynı şekilde şu grafiği kapatayım, net görün. Haftalık logaritmik bir grafik Bitcoin açısından ve bu düşüş gayet sağlıklı olduğunu sizlere daha önce de bahsettim. Logaritmik grafikte bizim reverse alabileceğimiz bölgeler zaten alt bölgeler dostlar. Ondan önce buralarda gayet spot alımımızı yaptık. Yani Bitcoin'de total açıda şu anlık negatif bir durumda da aslında değişen bir şey yok, bilginiz olsun. İkinci, biz pozitife geçmemiz için tekrar trend içine girmemiz lazım. Ana logaritmik kanaldan çıkmış bulunmaktayız. Burası da neresi? altmış üç bin üç yüz yetmiş beş dolara tekabül etmekte an itibariyle, bilginiz olsun dostlar. Onun harici alt bölgelerden reverse alabiliriz. Ancak şimdi hocam Bitcoin yüzde bir düşmüştü geçen hafta, altcoin'ler yüzde yirmi yüzde otuz ezildi. Evet, hemfikiriz. Burada Bitcoin dominansıyla kaynaklı paranın altcoin'lerden çıktığından hemfikiriz dostlar. Ancak neden? Ben bunu canlı yayında da şeffaf bir şekilde ve altcoin'ler için ayrışma zamanı geldi diyerek de video çektim. Burada sizlere anlatmak istediğim olay aslında şu dostlar. Şimdi siz kendinizi balina olarak düşünün. Bir Bitcoin'den kar almışsınız, yani on altı bin yirmi bin dolardan sonra altmış dokuz bin yetmiş bin dolarlara çıkmış, dört beş x bir kar almışsınız. Örnek veriyorum, bir milyon dolarınız var. bir milyon dolar aldınız. Bunu dört beş x yaptınız. dört beş milyon dolarınız var ve altcoin'ler Bitcoin on beş bin dolardayken aldığınız pozisyondan çok daha dip durumda. En basitinden dostlar, altcoin'lerde şu an tekrar bir ezilme oldu. Neden? İnsanlar altcoin'leri sattı, yeterli likit olmadı ve artık umutsuz vakaya girenler, zorunlu olarak likiditeye geçenler, zorunlu olarak likiditeye geçenler ne? Long pozisyonu vardı. Taşımak için altcoin sattı, marj ekledi vesaire, yeterli likitte sağlayamadı. Zorunlu olarak ya likit oldu ya nakite geçmek ya stop loss olmak zorunda kaldı. Bu durumda da likidite toplandı rahatlıkla diyebiliyoruz. Bu saatten sonra fark ettiyseniz dün bir şey oldu. Bitcoin ve Ethereum aynı şekilde düşerken, hatta Bitcoin yüzde altı düşerken Ethereum yüzde üç yüzde dört civarında bir şey düştü, daha az düştü ve altcoin'ler tam tersi tepki alışları yaptı. Yani yüzde birler, yüzde ikiler, yüzde üçler yeşil yanmaya başladı ve ezilenler de yüzde biri, yüzde iki geçmedi. Artık yeterli likidite, yani doyum noktasına geldik. Elinde mal olan da artık satma noktasında doydu. Artık bu saatten sonra buraların ucuz olduğundan hemfikiriz olduğumuzu düşünüyorum dostlar. Cidden dip noktalar.
İkinci konumuza gelelim. Ethereum Bitcoin grafiği. Şimdi şuradaki grafikte detaylı olarak ben Total iki grafiğini anlatıyorum. Total iki grafiğimizi de bir açalım. Haftalık logaritmik bir grafik dostlar, bilginiz olsun. Ve bu akümülasyon sonrasında benim ortalama zaten yükseliş beklediğim Aralık Ağustos ayı olduğunu videoda üstüne basa basa söylüyorum. Ancak bu tarih baremini alt kısımda görmeyen veya TradingView grafiğini okumayı bilmeyen arkadaşlarımız olmuş. Hiç sorun değil. Ben onlar için açıklama yapmıştım ekstra ama gözden kaçmış diyelim. Grafiğimiz bu. Hala aktif. Total iki grafiğimiz ne? Bitcoin haricinde Ethereum ve tüm altcoin'leri barındıran bir total grafiktir. Yani toplam piyasa değerini gösteren bir grafiktir dostlar. Bilginiz olsun. Tekrar altını çiziyorum. Bitcoin haricinde. Şimdi Ethereum Bitcoin tarafına gelelim. Bizim asıl grafiğimiz bu. Yani takibimizde artık bu olmalı. Neden? Biz bu analizi dostlar biliyorsunuz ki yıl başında Ocak civarlarında, Ocak Şubat gibi yapmıştık. Ne dedik dostlar? Eğer altcoin'ler sağlam bir likitte toplayacaksa bunların öncüsü Ethereum olarak Ethereum Bitcoin karşısında biraz daha zayıflamalı. Akabinde bölgeyi kazanıp yani şu zayıflamayla birlikte fake out ve genel anlamda likitte toplaması olacağını söyledim. Ne oldu? Bu bölgede sağlam bir likitte topladık mı tüm altcoin'lerde? Topladık. Yani boğa yakıtını yeterli vaziyette sağlayabildik. Birçok altcoin'de hatta dibin dibine girdik diyebiliriz. Peki hocam ne zaman döneceğiz? Asıl soru bu. Ben videoyu bunun için izliyorum diyen arkadaş varsa, yani diğer videoyu izlemeyip direkt bu videodan başlayan arkadaş varsa, üç günlük grafiği alıyorum. Çizdiğimizden ayrı bir şey herhangi bir şekilde çalışmamış ve şuna bakalım. Ethereum Bitcoin karşısında ne kadar güçlenmiş? Yani şunu anlatmak istiyorum. Ethereum evet düşmüş olabilir ama Bitcoin'e kıyasla yüzde yirmi daha da karşısında güçlenmiş durumda. Bu da altcoin'leri artık bu saatten sonra güçlü tutuyor demek dostlar. Yani kısaca şu: Ethereum buralarda olsa ve son düşüşte tekrar düşmeye devam etse bizim altcoin'ler bir yüzde elli daha güncel fiyattan düşmüş olurdu dostlar. Kısaca burada artık altcoin'lerin ayrışma noktasına geldik. Peki bu ayrışma dediğim olay ne zaman başlayacak? Az önce Total iki grafiğini gösterdim. bir, iki, bizim bu trendi kırdıktan sonra alacağımız tüm retestler ve tüm fırsatlar artık bu saatten sonra kırılım bölgesinden sonra Ethereum'un Bitcoin karşısında güçlenmesi demek ve altcoin'lerin peşinden gelmesi demek. Bu süreçte de ciddi altcoin rallileri ufak ufak görmeye başlayacağız dostlar. Önümüz boğa, herhangi bir telaş sıkıntı yok. Mal düştükçe alım yapıyorum, sadece bilginiz olsun. Olabildiğince elimde bir tutar varsa, ancak yüzde yüz maldayım. Ne oldu? Vadeli tarafından son videoda anlattığım gibi bu videolarda ikisinde de bahsediyorum. Üstüne canlı yayında da bahsediyorum. yüzde yüz maldayım ama short işlemlerim var. Buradan aldığım karları spot'a aktarırım dostlar. Affetmem ve aldığım işlemlerde on yedi R çok temiz, çok güzel işlemlerde unutmadan hatırlatalım. Şimdi örnek vermek gerekirse hangi, hangi altcoin'ler alım yaptım? A P'de ufak da olsa tersteyim, aslında terste değiliz dostlar. Böyle hani satmadığımız sürece <laughs> zararda değiliz kafasında da değilim. Biz buradan bir kademe kar aldık dostlar T P bir kısmında yüzde yirmi beşini sattık. Elimizde olan yüzde yetmiş beşi ama biz kar aldığımız için burada şu anki stop loss noktası herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Terste kaldığımız olay ve terste kaldığımız ortalamada hemen şöyle diyeyim, normalde hemen hemen yüzde yirmi beşlere tekabül ediyor. Biz zaten kasamızın yüzde yirmi beşini iki x tutardan sattığımız için Kafa kafaya tekabül ediyor neredeyse. Bölge kazanılırsa dileyen takip edebilir. Kazanılmazsa ben bu bölgelerden bir kademe daha ortalama düşürmek açısından fırsat verdiğini düşünerek ekleme yaptım. A P tarafına, bilginiz olsun. Kadena kırk iki buçuk sant civarlarında maliyet olduğu için herhangi bir ekleme yapmadım. Bir kademe sattık ve sattığımız kademe dört beş x'e tekabül ettiği için herhangi bir şekilde değişen bir şey yok. Alt bölgede yeni işlem takip etmek isteyen arkadaşlar için buralar reverse alanları olduğunu düşünüyorum. Bant altı stop loss gayet ideal olacağını düşünüyorum. Çok güzel fırsat verdi. iki dolarlardan Kadena bir, biraz sattık ve şu an zaten maliyette bile henüz değil. Düşerse duruma göre bakarız. G M T'ye ekleme yaptım dostlar. G M T stop atmadım ne A P'de ne G M T'de. Attığım coinler low cap al sat coinleri. Onlar da ayrı. N K N, Steam, bunlar da stopumuz var, bilginiz olsun. Bölgede biraz akümülasyon olmasını bekledim. Tutunursa, kırılım gelirse diye ben yüzde beş yüzde on civarında bir alım yaptım. Alt bölge fırsat vereceğini düşünmemiştim açık olmak gerekirse. Çünkü ilk fırsat verdiğinde çok güzel değerlendirdik. yüzde yüz altmış civarında kırılım retestinden sonra takip ettik. Güncel durum ise tekrar bölgeyi kazanır ve buralar akümülasyon bölgesi olarak kalırsa yine aynı şekilde, yani kısaca deviation mal toplama evresi buralar dostlar. Akabinde dönüş onayı bakılabilir. Bilginiz olsun. Bir kademede G M T'den aldım. En çok terste kaldığım coin bu sanırım. Şöyle bir bakalım, yüzde otuz üç, yüzde otuz dört civarı neredeyse. G M T'den bir kademe daha aldım. Bilginiz olsun. Harici olarak A X bir kademe aldım. A X grafiğinde biliyorsunuz ki yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç civarı tersteymişim. Hatta bu biraz daha ortalamayı ekledi. yüzde on sekiz. Bizim alım seviyemizden yüzde yirmi ikiden sonra şu an artık yüzde on altı civarlarına ortalamayı çekmişimdir diye tahmin ediyorum. yüzde beşlik bir alım daha yaptım. A X tarafında da harici olarak A I T P olan bir işlemimiz. Bu işlemlerde vadeli tarafındaydı. Herhangi bir spot işlemim yok. Noktasal T P, Pepe aynı şekilde noktasal T P. Hatta Ethereum tarafında bile şöyle T P kısmı R R mantığını da görebilirsiniz. beş R sadece Pepe, A I yedi kırk civarı ve Ethereum işlemimiz vardı biliyorsunuz ki dostlar. Ethereum tarafında da şu şekilde aldığım tüm vadeli işlem karlarını spot tarafa aktardım. üç buçuk R civarında net bir kar. Bir tık kademeli vesaire o bu aldık dostlar biliyorsunuz ki. Akabinde güzel karlar elde ettik. Arada ufak tefek scalp, short, long aldığımız işlemler de tabii ki de oldu dostlar. Güncel durum bu şekilde. Şimdi sizlere anlatmak istediğim bir diğer konu var. Mesela A I olsun, Bonk olsun. Birçok grafikte şu söz konusu dostlar. Takip edebileceğiniz bir işlem tarzı. Hatta bunu bir sonraki videoda yayınlayacağım. Yarın ya da bugün iki videoda atabilirim, bilginiz olsun. Genel anlamda bir reverse alanı içerisine girmiş durumda coinler. Pixel'de de en basitinden bu reverse'ü kart olarak sizlerle birlikte paylaştım. Bu bölgeden sonra eğer burası deviation ve fake out kısmı ise zaten range low kazanıldığı takdirde bu fırsatlar değerlendirilebilir. bir. iki. Aynı şekilde C R V kartı public olarak herkese paylaştım dostlar. Twitter'da ve Telegram'da da görebilirsiniz. Bu reverse alanlarına alarmlarınızı bol bol atın ki bu fırsatların tekrar ele geleceğini ben pek zannetmiyorum. Artık bu seviyelerden sonra özellikle bu hareketi zaten bayağı öncesinde çizmiştik biz. Hatta buradan sonra bile değerlendiren birçok arkadaşımız çok güzel karlar elde etti. yüzde otuz civarında net bir düşüş. Geniş anlamda bir fake out, bölge alanını tekrar kazanırsa retestine long alarm mevcut, görüyorsunuz zaten. Rest tarafında da aynı şekilde bölge altı fake out, geri dönüş. Bunlar hep public olarak paylaştığım kartlarda, bilginiz olsun. Sadece trade grubunda aldığım işlemleri paylaşmıyorum. Canlı yayınları ve Telegram grubunu takip etmeniz de fazlasıyla yetecektir diye düşünüyorum dostlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar için. Bu kartı da yine public olarak paylaştım. Noktasal olarak ilerliyoruz ki buralardan sonra Aptos tarafında çok güzel bir düşüş geldi. Bilginiz olsun dostlar. Bir kademe Aptos almayı planlıyordum. Sonra vazgeçtim. Eğer kırılım gelirse buralarda scalp long açmayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Veya buralarda vereceği reverse, hani fırsat verirse, dönüş onayı verirse biz tekrar long civarındayız. Bilginiz olsun. Ancak şu alarmı bu kısma atmamın nedeni şu, bilginiz olsun dostlar. Şurada sağlam bir O B'miz var. Bunu kırmızı yapalım hatta. Grafik açısından da ben şunu belirteyim. sekiz dolar bölgesi, yedi yetmiş dört bölge aralığı. Ben buralardan bir reverse almadan, yani dönüş onayı almadan long için bakacağım pek zannetmiyorum. Supply yani direnç O B'si burası dostlar. Bilginiz olsun. Aptos'ta bu şekilde. Blur tarafında alarmlarım mevcut. Bölgeyi kazanırsa retestinde tekrar long. Daha önce de güzel bir fırsat vermişti ki bu bölgelerden sonra hiç arkasına bakmadan yüzde iki yüz civarında bir yükseliş yaptı. C K B tarafında durum herhangi bir şekilde değişmedi. yüzde otuz beş en son bir kar almıştık. Bölgeyi kazanırsa tekrar bakacağım şimdilik C K B tarafına, bilginiz olsun dostlar. Onun harici E O S, D O T bu tarz coinlere çok yakın takip etmekte fayda var. Bölge altı en ufak vereceği likitte fırsatında bu coinlerin reverse'leri, longları sizlere yani emekli edebilecek tutarlar düşünün dostlar. Bu civarda eğer taşıyabilirsiniz tabii ki de kazandırabilir, bilginiz olsun. Hani sadece E O S'tan örnek vermiyorum. Birçok altcoin sizlere söyleyeyim. Bu coinlerin reverse'lerini takip etmeyi unutmayın ve yaklaşık altı yedi tane en az kart paylaştım sizlerle. Aynı şekilde D O T çok güzel bir alanda. Eğer burası deviation olarak kalacaksa da şu şekilde anlatayım. Hemen kısa ve öz. Bölgeyi kazanıp zaten reverse vermesi lazım. O B C yani direnç bölgesi de bu alanda altı kırk iki civarı, bilginiz olsun dostlar. Buraları kırdığında zaten reverse long. He, diyelim ki trade eğitim serisi bir şey izlemediniz. Grupta o da mevcut dostlar. Unutmadan hatırlatayım. Gruba katılanlara özel atılmakta. A'dan Z'ye neyi nasıl yaptığımı, siz nasıl takip etmeniz gerektiğini, nasıl yapacağınızı, kademeli kar almayı, stopları nasıl hareket ettirmeniz gerektiğini, hangi T P geldiğinde vesaire diye A'dan Z'ye neyi nasıl yapmanız gerektiğini anlattığım bir eğitim serisi de mevcut dostlar. Açık likitte olsun, kullandığım setuplar olsun, konseptler olsun, öyle ezberlenmiş indikatör vesaire, o bu şu kesişirse bunu alın, bu kesişirse bunu alın vesaire değil dostlar. Bilginiz olsun. Bu video bu kadar da diyelim. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Ben kendimi netçe açıkladığımı düşünüyorum dostlar grafikler sayesinde. Bu grafiklerde çok dasal olarak çalışmakta çok da güzel ekmek yedirdik. Bu süreçte o unutmayın, hani birçok fenomen olsun, o olsun, bu olsun, cidden sağlam terste kalmış durumda ki biz short pozisyonlardan çok güzel bu pozisyonu dengeleyip hatta artıya bile geçirdik ve buna göre bir bias aldık. Buna göre de yön değiştirdik dostlar. Bu bölgelerden sonra short pozisyonumuzda herhangi bir değişen olmadı. Aynı şekilde Ethereum tarafında bu analizlerin geçmişlerinde geçtiğimiz videolarda ve aynı şekilde canlı yayınlarda şu şekilde görebilirsiniz dostlar. Bu canlı yayınlarda zaten Bitcoin ve Ethereum açısından da biasımız aynı. Bundan öncekilerde zaten dolu dolu videolar dostlar. Bilginiz olsun. Bu video bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.